Her geçen gün yapay zekanın işlerimizi nasıl kolaylaştırdığına tanık oluyoruz. Fotoğraflardan arka planı silmek mi dersiniz? Dilediğimiz herhangi bir gökyüzüyle fotoğrafımızdaki gökyüzünü değiştirmek mi dersiniz? Aklınıza gelebilecek bin bir türlü kolaylığa tanık olduk. Elbette bu tarz geliştirmeler yapan çok fazla proje var. Hatta direkt olarak fotoğrafını çektiğin herhangi bir şeyin arka planını anlık olarak saniyeler içinde silen bir mobil uygulama da çıkmıştı. Clip Drop diye. Daha önce izleyenler hatırlar. Şimdi aynı uygulama geliştiricisi herhangi bir görselde seçtiğimiz objeyi saniyeler içinde o görselden kaldırıp sanki hiç orada olmamış gibi yapıyor. Daha doğrusu öyle yapacağını iddia ediyor. Evet, zaten bunu Photoshop üzerinden yapabiliyoruz. Yani bir masa üstündeki bir objeyi rahatlıkla kaldırabiliyoruz. Ama sanırım bu uygulama şu anda bir adım önde. Tabii ki şu an geliştirme aşamasında ama bu haliyle bile etkileyici sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Hadi birlikte bir bakalım nasıl çalışıyor. Hemen girip ücretsiz olarak kullanabileceğiniz bu web sitesinin adı cleanup.pictures. Video açıklamasına da ekleyeceğim. Site üzerinde bizim deneyebileceğimiz hazırda birkaç görsel var. Hatta isterseniz ilk olarak onları deneyelim. Nasıl çalıştığını oradan görelim. Daha sonra da kendi seçtiğimiz birkaç görsel üzerinde deneriz. Mesela örnek olarak şurada altta vermiş bir tanesine tıklayalım. Buradan herhangi bir objeyi kaldırmak istediğiniz zaman sadece seçmen, şu yeşil noktayla seçmen yeterli oluyor. Mesela şurada bariz olarak gözüken şu kalemi kaldır diyelim. Bu arada mesela ben seçiyorum ama cetvelin üzerine de biraz taştım diyelim. Bak şu an taştım. O cetveli görmüyor. Benim çoğunlukla seçtiğim objeyi görüyor. Şu anda da gördüğünüz gibi yani cetvelin o kısmını da kaldırabilirdi ama kaldırmadı. Buradan da tabii ki proje üzerindeki şu çizimde bozulmalar olacaktır ister istemez ama şu andaki kaldırdığı yani sonuç olarak gayet iyi duruyor. Şuradaki pergelimizi de kaldıralım. Yani hiç fena değil. Mesela şunu kapağını kaldıracağım ama kaleme de şöyle biraz taşıyayım bakayım. Bak bu sefer kalemin kafasını götürdü. Yani o kısmı çok fazla seçtiğim için galiba. Şöyle sadece kapak seçersem eğer. Evet, kapak gitti. Gayet güzel, temiz bir şekilde alıyor. Onu görebilmiş oldum. Şimdi çantayı da seçerdim ama bir dünya şimdi buradan bunu seçtiğim zaman mümkünatı yok yani o kadar şeyi kaldırması. Ama inat ettim, bir seçeceğim hepsini. Şöyle. Vallahi seçtim. Bakayım ne yapacak. Yani tabii ki beklediğim sonuç oldu. Yani fotoğrafın 3'te 2'sini kaplayan bir şeyi tabii ki silmeye kalktığın zaman ortaya kötü sonuçlar çıkar. Ama küçük objelerde iyi çalıştığını görüyorum. Farklı bir şey deneyelim şuradan. Bu arada bunlar da iddialı görseller. Yani bu fotoğrafları paylaşmayabilirdi. Çok daha basit şeyler de paylaşabilirdi ama kendine güvendiğini görüyoruz burada. Şuradan şuradaki parçalardan birini seçelim. Güzel kaldırdı. Şimdi dokuyu aynı şekilde etraftan alabiliyor. Şuradaki 3'ü seçsek mesela 7 kalsın. Tamam. Hiç fena değil, çalışma şeklini beğendim. Bir geri gidelim. Başka ne varmış? Şehir. Fotoğraftaki insanı işte birini kaldırmak. Sıklıkla rastladığımız, özellikle Instagram'da falan işte yanındaki kişiyi kaldırabilir misiniz falan diye istekler çok oluyor. Onun için birebir diye düşünüyorum. Mesela şuradaki kişiyi kaldırdık diyelim. Vay, iyi kaldırdı ha. Dur bakayım. Bak mesela orijinali gösteriyor.
Şöyle orijinale baktığınız zaman fena değil. Zaten biraz karışık bir ortam burada. O yüzden anlaşılmıyor. Şimdi burada mesela ürün fotoğraflarını sıklıkla görüyoruz. Yani fotoğrafını çekiyor. Fotoğrafını çektikten sonra o ürünü tutan el mesela burada çok mantıklı. Bu şekilde belki bir ürün satışı yapan bir Instagram sayfası olabilir. Fotoğraflar çekmiştir ve kendi elinin orada gözükmesini istemez. Çok doğal. O yüzden şuradaki şu mantık doğru geldi bana. Mesela şunu seçelim, el kısmını. Kolu molu komple seçelim. Kaldır diyelim. Yani fena değil. Bak yine şuradan aparatlar şeyler kaldı. Şu parçalar kaldı. O parçaları da kaldırdık mı? İşini görür. Muazzam bir sonuç vermedi belki ama iş görüyor. Burada neyi kaldıracaksın ki burada? Ne markayı falan mı yani? Şuradaki mesela markayı silelim. Şu şeyi. Aynen. Hummel yazıyor. Şurayı Hummel'ı kaldır diyelim. Vallahi yaptı. Doğru yani kaldırmak istediğim kısmı da anlayabiliyor. Kaldırmak istediğiniz kısmı tam net olarak seçerseniz ve böyle büyük çoğunluğunu seçmiş olursanız eğer onu kavrayıp o ekrandan silebiliyor. Şimdi buradaki örneklerimiz bitti. Bir de kendimiz seçelim bir şeyler. Bakın nelerle zorlayabiliriz acaba? Yani Shutterstock'taki görselin üstündeki yazıyı falan kaldırmaz. Onu boşuna denemeyin. Bakın bir yağlı boya tablo seçtim. Bir de bunu da deneyeceğim. Şuradaki yoğurtçu abiyi kaldıracağım bakalım. Bunu kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum. Bakın yaptı yani gayet. Yağlı boyada. Şuradaki gemiyi de kaldıralım. Mis. Bu da çok basit oldu be. Çok basit bir şey seçtim. Farklı bir şeyler daha bulayım bir bakayım. Yani burada insanları komple kaldırırım. Sadece manzara kaldı şu an. Bakalım bakalım. Mesela bir akvaryum seçtim. Oradaki balıkları kaldıracağım. De öyle deneyeyim. Şuradaki kırmızı balığı bir kaldıralım. Gitti bitti. Hatta balıkların hepsini kaldıracağım. Dur bakayım. Sen de git. Seni görmedim sanma. Ya bu tarz şeyleri çok basit şekilde hani etrafındaki dokuyu kopyalaması daha basit oluyor tabii. İyi sonuçlar veriyor daha doğrusu. HD değil. HD için burada üye olmak gerekiyor. 2K kalitesine kadar tabii ki şey yapabiliyormuş. Bu silme işlemini, objeyi kaldırma işlemini vesaire yapabiliyormuş. Öyle diyor. Ben de onların yalancısıyım yani. Diyelim şöyle bir fotoğraf seçtim. Dedim ki bu abi şu an manzarayı kapatıyor dedim. Şu abi şuradan alayım dedim. Alabildi mi bakayım? Aldı. Yani çok da şey olmuyor. Yani ben zor bir şey bulamadım ama siz zor bulabilirsiniz çok rahat internetten. Test edebilirsiniz istediğiniz gibi yani. Evet, alın size düğün fotoğrafı. Şu sağdaki üstteki logoyu bir kaldırayım önce. Evet, çok saçma kaldırdı. O etrafındaki beyazlıklar kaldı yani. Bir tur daha geç desem ne olur bakayım? Yok yok, çok daha iyi yere gitmiyor yani, onu söyleyeyim. Ama anlaşılıyor çok rahat. Şuradaki şurayı kaldıralım mesela, altındakini. Parça parça şurayı götürelim. Blur olduğu zaman, yani bulanıklaştırma olduğu zaman tabii ki sapıtıyor ister istemez. Bu tarz neyi kullanırsanız kullanın, o konuda çok iyi olmuyor. Şuradan şu mesela abiyi yalnız bırakacağım. Abi kusura bakma alıyorum ama şuradan şöyle biraz daha yalnız yürüsün. İyi, fena değil bak, alt kısımlar hiç fena değil. Üstte yine sapıttı tabii ki. Şuradaki bulanıklaştırmaydı. Işıktı mışıktı tabii. Kafayı yiyor orada. Evet, ikinci bir seçimden sonra fena olmadı ama abinin elinde böyle bir el kaldığı için tabii şu an orası böyle bir olay bir anda korku filmine döndü. Abinin bakışı da bakış değil zaten. Biraz deli bir bakış var. Demek ki neymiş? Yani görüntüden istediğin herhangi bir şeyi silmen kolaylaşmış. Bence Photoshop'tan daha iyi çalıştığını iddia edebilirim. Tabii ki Photoshop'ta inceleyip sık okuduğun zaman profesyonel sonuçlar elde ediyorsun ama anlık bir yazılım için, yani anlık olarak seçip saniyeler içinde silen bir yazılım için bence çok iyi. Yani verdiği sonuçlar çok iyi. Ben sevdim. HD vermese bile tatminkar bir görüntü kalitesinde tabii ki sonuçları size veriyor.
Yarın bir gün ne olur, nereye ilerler bu iş bilmiyorum. Ama tabii ki geliştireceklerdir. Bunu böyle bırakacaklarını sanmıyorum. Ama şu anki haliyle bile iyi. Ücretsiz bir vaziyette web sitesine girip kullanabiliyorsunuz yani. Bunu da göstermek istedim. İlgimi çekti. Sonuçta her geçen gün bu tarz şeyler ilerleyerek, daha iyi konuma gelerek bize sunuluyor. Ben de bu sunulanlardan işte ilgimi çekenleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. O zaman yeni bir videoda, yeni bir tasarımcı dayı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.